Doğu Ekspresi maketi yapıyoruz. Diririt. Nostaljik tren kompartmanı tasarlayıp kitaplık aksesuarı olarak pazarlamak ilk hangi dahinin aklına geldi bilmiyorum. Panoramik sonsuz manzara görseli döndürülerek tren gidiyormuş gibi hissettiriliyor. Çok eski bir teknik bu. Ama bu video karşıma çıkınca aklıma bambaşka bir şey getirdi. Evet, penceresinde ekran olan TCDD Doğu Ekspresi. Henüz bu kompartmanları yakından görmemiş olsam da vlogcu arkadaşların videoları sayesinde epey bir detay yakaladım. Gerçi bizim kompartmanlarımızda deminki videodaki gibi girift detaylar yok. Ki daha ferah hissettiren de bu beyaz, basit ve geometrik tasarımı bence. İşe komodinden başlıyorum. Kulpları lehim telinden. Kenarlarını da beyaz akrilik boyayla kapattık mı çiçek. Taban rengini tutturma konusunda çok iddialı değildim zaten. Ama boyaları kafama göre karıştırmama rağmen fena da olmadı. Bir ara acaba hiç kompartmana benzemeyecek mi diye kurtlansam da yatak, bagaj rafı, plexiden pencereler derken iyice bir şeye benzemeye başladı. En zorlandığım kısım da şu perde oldu. İç aydınlatma için 5 volt şerit led kullanıyorum sayın Type-C severler. Ayrıca tekli bir led de arka kısma koyacağımız telefonun tam ışık sensörünün geleceği yere konumlandırıyorum. Böylece telefona kurduğum makro sayesinde minik led yanınca telefonun ekranı da açılıp video oynatmaya başlayacak. Yatak, yorgan, yastık işi de tamam. Geriye sadece tren camından çekilmiş uygun bir video bulmak kaldı. Gerçi bir de şu açılan komodinin üzerine mükellef bir sofra kurmayı düşünmüştüm ama ne yalan söyleyeyim enerjim tükendi. Mükellef demişken size daha önce Türkiye'nin ilk şirket kurma uygulaması olan Mükellef'ten bahsetmiştim. Görmeyenler için özetlemek gerekirse Mükellef, yurt içinde veya yurt dışında şirket kuruluşu, sanal ofis, online muhasebe, vergi yönetimi gibi girişimcilerin ihtiyaç duyacağı tüm hizmetleri tek yerde toplayıp sunan bir uygulama. Kendi girişiminizi gerçekleştirme gibi bir niyetiniz varsa şu an tam zamanı olabilir. Çünkü Kasım sonuna kadar Mükellef'in Türkiye, İngiltere ve Amerika paketlerinde %25 indirim var. İncelemek isterseniz link Instagram profilimde. Geldik finale. Kendi yaptığım işleri övmekten hoşlanmasam da sanırım bu kanalda yaptığım en tatmin edici proje oldu. Tamam, güzel olmasını bekliyordum. Ama bu kadar içinde hissettireceğini tahmin etmemiştim. Karşısına geçip saatlerce izleyebilirim. Peki sizce bu proje kaç numara? Yarın görüşelim.